Görüyorsunuz mu? Çorbası halis malis Türk 77 dolar tuttu lan. Kaç köpek var diye adres. 30 yumurta da doğru düzgün görünmez artık.
Catch cat.
Catchy cat. Catchy cat.
What's going on arkadaşlar? Ben Catch Catch Catch.
Let's go arkadaşlar.
Original eye catch. What's going on arkadaşlar? What's going on arkadaşlar, ben ilbey aykac Catchy Catch Long Island New York'tan herkese selamlar. Gördüğünüz gibi yepyeni bir videoyla birlikteyiz. Abi şimdi anamgile gidiyor. Akşam yemeğine. Bir de birkaç şeyler yapacağız orada. Bu ne ya abi? 4, 8, 9 golü yumurta. Burada. Bu 9 golü abi. Şimdi size şeyleri de göstereyim. Burada da 6 golü var. Ne yaptı? 15 golü. Bir buçuk haftada 15 golü abi. Bak. Şunları göstereyim. Bunlar çift sarı ama bir tanesi 3 sarı abi. Görüyorsunuz mu? Vay be. 3 sarılı. Abi anam döktürmüş çorbaya bak.
It is. It's 37.
Mercimek çorbası.
No, but I need the 10.
Halis malis Türk mercimeği.
I need it to have 10.
Bamyamız burada.
Oh, I guess you don't want it.
Tavuk. Fırında tavuk abi.
I have this.
Göbetemiz tabi. Çorba.
I have what?
Değil mi?
I have way too many Jigglypuffs.
Çorba ait ana. He?
Wait, you said if you traded me a Dynamax Haunter, I could get a Dynamax
Kızıllı mı? Kızıllı olur mu? Kazaklar da yapıyor.
Tatarlar, Tatar.
Gengar?
Tatar he.
Yeah.
Bu ne?
O da lahana.
Lahana sarmasıyla ne?
I'll give you.
Kaburga.
What are you eating?
Kuzu mu?
Kaburga kuzu ha.
I don't know.
Ve var ya, vay maşallah.
Kuzu kaburga.
Döktürmüş, eline koluna sağlık ana, ne biçim döktürmüş abi.
Gümpür. Bak gümpür de var.
Just a little bit maybe?
Bu da gümpür.
Hani bu da gümpür mü?
You want this rice?
Hı.
Gümpür neymiş la, ben hiç yemedim.
I don't know what to trade.
Ece, you like babaanne soup?
Yes. I drank that before.
Ayaz, you like babaanne soup?
Yes.
No, because you're not eating.
I ate it before.
He wants rice.
Abi anamın göbetesi bir başka oluyor. Göbeteyi bir anam yapar.
Look at this sword.
Bir de kim yapardı?
Mevlüt'e halam.
Mevlüde halam yapar. Buradan Mevlüde halama çok çok selamlar.
Look at my old sword.
Ellerinden öperim.
That's 29,000.
Alaca'da göbete var ya.
That's 30,000.
Ne bu? Tavuk, soğan
Tavuk, soğan.
So 30K?
kavruluyor değil mi?
Hı hı.
Yep. It's not 30K.
Ondan sonra hamur altına, hamur üstüne fırına sürüyorsun.
I don't
4 tane
Üstüne
get the
iki
yumurta.
slashes for that long.
üstüne yumurta tamam.
Wait, what? New event coming 14 days?
You want more rice? Yes or no?
Abi bir Melis halam iyi yapar.
So AJ, I beat it to Tyone Township.
Bir de anam.
Now I'm on the.
Abi günaydınlar. Uzun zamandır arabada video çekmiyorum gerçi de. Neyse biraz sallanıyor. Bizim biliyorsunuz bu telefon tutma şeyi dandirik.
Dün anamgile gittik, gördünüz zaten. Adı neydi ya? 14 koli yumurta. Anamın da evinde kliması bozulmuş. Bizim İrfan abinin oğlu var, Mustafa. Ona buradan çok çok selamlar abi. Elinden her iş geliyor bu benim vallahi. Neyse. Onun eline koluna sağlık abi. İkiletmedi, gelip yapacağımış. Geçen gün yapmış zaten. O da herhalde motoru gitmiş klimanın. Gelip yaparım dedi. Ben malzemelerine bakarım demiş anneme. Bizim İrfan abinin, o da bizim oralı Mustafa. Buradan yeniden çok çok teşekkürler. Ve eline koluna sağlık abi. Gelip yapacak. İnşallah nasip olursa eğer geldiğinde çekebilirsem bir video yaparız tabi. Neyse. Oraya gittik. Annem dün döktürmüş yine. O kadar yemek yapmış. Ellerine kollarına sağlık. Kesesine bereket. Göbetesinden tut tavukta fırın. Ondan sonra kuzu pirzolası, lahana sarmasıyla birlikte süper olmuştu. Kumpir yaptırmış. Kumpiri yemedim dedim ama yedim yani, bu patatesin içinde yedim. Neyse, ben şimdi şu hardavatçıya gideceğim abi. Ev eşyaları şey satan yer. Şu bahçeyi sulama aleti var. Benimki çok eski abi, artık o çalışmıyor. Arkayı sulamak için, ön tarafı sulamak için bakayım ne var. Ondan alayım. Fiyatlar ne kadar onu da bilmiyorum gerçi de. İki tane alabilirsem iki tane alacağım. Olmazsa bir tane. Hem ön tarafı sulamak için hem arka tarafı sulamak için. Adı neydi o şeyde seyrettiniz zaten. Çitin altına betonu attım kendim. Allah amacımız işte diyorum ya, 100 dolara patladı bana. Yapması birkaç gün sürdü. Yağmur yağdı bilmem ne derken 1400 lira yırttık. Bakalım iyi olacak mı, iyi olmayacak mı? Bir de kuru yaptım. Yani adı neydi? Çimentoyu karmadan yaptım, koydum oraya. Ondan sonra üstünü suladım. Bir iki gün bekleteceğiz. Bekliyor zaten, bugün dördüncü günüm, beşinci günüm, öyle bir şey olması lazım. Ondan sonra deneyeceğiz. Olmadı yine kırarız, çıkartırız abi. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde olduğuna. Ondan sonra epeydir hayvanları göstermiyorum. Onları da göstereyim size. Böyle yani. Bir de o yağmur yağdıktan sonra havalar serinleşti abi. 95 Fahrenheit'taydı. Ne yapıyor? 32-35 derece. Şimdi 75 Fahrenheit'lara düştü. 18-20 derece mi yapıyor? Öyle bir şey yapıyor. Yani serinledi hava. Ağustos'ta böyle bir havalar yani. Neyse. Hadi bakalım. Şöyle geldik abi. Bakıyorum şunlara.
19 dolar bir tanesi, 20 dolar bir tanesi, 20 dolar bir tanesi, 25 dolar, 19 dolar. Ben de şundan alayım iki tane. Bir ön tarafa, bir tanesini de arka tarafa korusun. Bakalım nasıl olacak. Abi 177 dolar tuttu lan. 4 tane kol kulbu, 2 suluk, pil, 3 tane de lamba. 177 dolar anası satayım var ya. Askeri indirimle 160'a düştü. Abi geldik. 177 dolar vergisiyle 177 dolara geldi. Vergisi 177 dolardı. Vergisiyle 200 dolar, askeri indirimle geri indi. 177 dolara düştü. Neyse. Abi ilk önce şuralara ışıklar takacağım. Şuna bir de şuna. Ondan sonra şu köşeye takacağım. Biliyorsunuz gerizekalılar, burası çıkmaz sokak olduğu için. Ama bunlar değişik. Ne yapayım? Onu çıkartıp oraya koyayım. Aynı olsun. O da zaten değişik. Onları takayım ilk önce. Hiç olmazsa o doldurur şey güneş enerjisiyle. Sonra abi kapı kollarını takayım. Ondan sonra da bir soluk şurayı keseyim, gideyim köpeklerin oradaki şeyleri yapayım. Tabi görüyorsunuz arkadaşlar, üstümü de değiştirdim. Epey yağmur yağdığı için yerler hala yaş. Şimdilik idare eder. Ama makinayı bizim külüstürün yeni, biliyorsunuz bizim yeni külüstür. Sarı olan, o da sarı olan. Onun torbasını kullanıp yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Tamam abi, lambaları taktım. Şöyle vidalar da taktım uçmasın diye. Bunlar biraz şey boşlukta biliyor musun? Onu da taktım. İkinci köşeyi de taktım. Akşamleyin bakarım nasıl olacak. Şimdi kapı kollarını yapayım. Şundan fazla almışım bir tane. Çünkü öbür tarafta var. Neyse. Bir tane fazla dursun abi. Lazım olur belki bir yere. Şunlar da fazla oldu. Bunları da artık kaldırırım. Lazım olduğunda kullanırız. Gördüğünüz gibi abi geçen şeyi de yaptım. Adını sen söyle. Şunu da taktım köpek var diye. Dikkat köpek var diye. Adres numarasını da taktım şöyle. Güzel oldu. Onu göstermediydim herhalde. Ama betonumuz yavaş yavaş oturuyor.
Görünüşü o kadar ahım şahım değil ama idare eder. Tamam arkadaşlar, güzel oldu. Bak kolu yaptım. Böyle şöyle güzel oldu. Ondan sonra bu tarafa taktım bir tane. Güzel oldu. Çünkü elinden aç, kapat, şu yukarıdan kapat, kaldır, indir. Şuraya da bir tane taktım abi. Bu da güzel oldu. Burada vardı bir tane zaten. Bir tane de fazladan oldu. Sakla zamanı gelir zamanı. Şeyimiz öyle. Lambalarımız. Bakalım akşam nasıl gösterecek. Ondan sonra yavaş yavaş evi güzelleştirmeye çalışıyoruz. Oğlanı da görüyorsunuz. Çimi kestirmeye başladım. Çimi kessin bari. Tamam abi. Bak. Oğlan buraları keserken, biçerken ben de şuradaki otları temizledim. Güzel oldu. Ebe gömecimiz her gün çiçek açıyor. Maşallah var. Güzel oldu. Temizledik. Buralarda biçtim. Biliyorsunuz buraları yaptım zaten. Suladım yine betonu. Bir iki gün daha idare edek abi. Ondan sonra arabayı bakalım nasıl olacak. Burayı da biçtim abi. Görüyorsunuz. Şu çöp tenekesini yerine alalım. Aslında beton varken abi şuraya bir beton atsam daha iyi olur. Çöp tenekesini koymak için güzel olur aslında. Bakalım onu da bir dahaki sefere. Tam o köşeye beton atsam güzel olur aslında. Şöyle buralarda temizledik, biçtik. Buraya da çakıldan getirttireyim diye düşünüyorum. Neyse bakalım abi. Aha doldurduk. İçini boşaltacağım birazdan. Onları da şuraya yayayım. Kum olan yerlere tavuklar hiç olmazsa kumu gördüğü zaman deşelemiyorlar. Kumu görmedikleri zaman deşelemiyorlar. Tamam abi. Çıkarttım bunları da. Max'i koydum yerine. Buraları temizledim. Yerlerini temizledik. Bunları çıkarttık. Hindiler görüyorsunuz kocaman oldular. Tavukların keyfi yerinde. Ördeklerin keyfi yerinde abi. Bakalım böyle idare ediyoruz. Şeyi bıldırcının erkeğin birini daha koydum öbür erkeklerin yanına abi. Anasını satayım bir tane bıldırcını haşat etmişler. Ya 7 tane dişi var, 2 erkek var şimdi. Öbür 4 tanesi de ayrı. Bakalım ne olacak. Külüstürü park ettim oraya. Otları şeylerin üstüne döktüm. Orayı şey yapmasınlar diye.
Arkadaşlar şöyle 30 tane yumurta topladım. Daha erken gerçi de. 30 yumurta. Abi bu kargalar nereden çıktı ya? Bir de karga başımıza bela oldu abi. Adını sen söyle. Aa, suluğu açtım bak orada. Şimdilik iyi görünüyor abi. Bakalım. Oraları biraz sulasın. Şurayı da çekeyim arkadaşlar. Yapmadan önce, başlamadan önce. Şöyle. Şunları çıkartacağım biliyorsunuz. Bunları çıkartacağım abi. Ondan sonra şunları çıkartmayı düşünüyorum. Şu ortadakini de çıkartayım. Ortadakilerini de çıkarttım mı tamamdır. Yani ondan sonra güzel olur. Şu plastikleri çıkartacağım abi. Bakacağız nasıl olacak. Ya bizim sülün kurk yapmaya başladı. Of yavrum benim ne güzel oldu ya. Şuna bak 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 bak. Görüyorsunuz mu abi? Nasıl baba baba. Bak nasıl kur yapıyor ha. Abi dur içeriden çekmem lazım yakından. Şöyle oturayım biraz. Bakayım nasıl kur yapacak. Hadi la. Şöyle kur yap da görek hadi.
Tamam, bu tarafı çıkarttım arkadaşlar. Altını da temizledim. Bak abi ne göstereceğim size. Şuraya bir baktım abi. Şıp diye bırakıverdi. Abi bu tavuklar ne kadar cins bir tavuk ya. Şuraya bak. Yumurtladığı yere bak abi. Alışkın olsa alışkın diyecek. Alışkın olmazsa sıpsıcak bir de. Alışkın değil diyecek. Abi içeride duran tavuksun. Girip yerine yumurtlasana be gözüm. Abi bunlardan ne istiyorsunuz ben onu anlamadım ya. Taşları çıkar diyorlar ta yerinden. Vallahi da billahi da ya. Abi acayip bir tavuklu bunlar ya. Valla olacağı bu. Şöyle vurdum çalıştı. Evet, bu da kurgu olmuş. Bu da kurgu olmuş. Abi kurgu olmasını istediğimiz zaman kurgu olmaz tavuklar. Al 31. Acayipler abi, cinsler. Bizim tavuklar hep cins abi. Şöyle de bitmedi de hemen hemen şuraya iki tane de şuraya takacağım. Biraz şöyle bir açıklık oldu. Olsun artık, o kadar da idare eder. Ama eskisinden güzel oldu arkadaşlar. Bunu tanzikli suyla bir yıkadım mı süper olur. Birkaç sene idare eder. Tellerden taktım. Burada öyle. Güzel oldu abi. Eskisinden güzel oldu. Amaç okuldan bakıldığı zaman görünmesin diye. Değil mi? Ama güzel oldu. Şöyle geriden çekek. Şöyle baktığın zaman süper. Ya bir taneyi de aslında şuraya yaptım mı orası da doğru düzgün görünmez artık. Yani köpekleri hiç olmazsa köpeklere şey olmaz. Şuraya suladım. Şuraya da suladık şimdi. Bu da yamulmuş. Abi bu sonradan döktüğümüz kumu çok sert. Niyeyse bilmiyorum da. Sonra şimdi şuraya yapak abi.
Buraya yaptım mı? Şöyle. Abi tam tavuklara inecekti, bakayım. Kargalar kovaladı. Nerede? Atmaca. Lan Allah ne diyeyim ya. Gitti ya la. Tüh. Tam tavuklara iniyordu abi. Ha, şuraya kondu bak. Aha orada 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 da bak. Aha orada. Görüyorsunuz mu? Bak. Dur bakayım. Bilmiyorum görebiliyorsunuz mu ama tam orada abi. Tam tavuklara inecekti. Aha orada. Atmaca. Görüyorsunuz mu? Tam tavuklara iniyordu abi. Şansımızdan abi tam da ben çekeceğim zaman güneş çıktı. Görünmüyor ki. Aha. Bak tam tavuklara iniyordu ha. Şöyle baktığınız zaman benim şeyin kümesin üstündeki ağaç. Tam tavuklara inecekti ha. Abi şöyle şeye bak, gidip gidip geliyor ha, dadandı bak. Gözü kesemiyor herhalde, bunlar büyük ya. Şimdi nereye gitti? Şu tarafa kondu bu sefer. Gitti geri gel, bak orada ha, uçtu geri. Gidip gidip geliyor. Bak dolanıyor. Kargalar kovalıyor tabi abi. Burada karga yuvası var ha şurada bir yerde. Kesin. Kargalar kovalıyor onu. Bak burada bir yerde karga yuvası var. Göremiyorum nerede acaba. Ama karga buraya bir yere yuva yapmış. Kargalar kovalıyor onu. Şurada bir yerde ama görünmüyor abi. De uçup uçup geliyor bakalım. Atmaca. Buraya pek inmiyordu atmacalar ama. Gerçi atmaca da var, kartal da var, hepsi var da. Yani pek inmiyordu buraya.
Çatıya çat çat ne vuruyor. Kanara sincap abi orada. Ne yiyorsa tak tak döküyor yediğini. Kemiriyor kemiriyor döküyor. Neredesin la? Ağaçların arasında. Üçkağıtçı. Ha. Ha orada. Tak tak döküyor abi. Ziyan ediyor bak ha bak kaçtı, nasıl kaçtı. Tamam arkadaşlar, bunları gördünüz, çıkarttım. Gördüğünüz gibi, daha doğrusu öyle söyleyeyim de görmediniz çıkarırken. Şunları takıverdim. O ön taraftan çıkan çitleri. Ondan sonra şu bir tane beyaz kaldıydı ya parça. Onu da şuraya koyacağım abi. Niye böyle yapıyorum? Sebebi bu. Hani sularımız burada duruyor ya. Köpeklerin suları burada duruyor kenarda. Kenarda durduğu için güneş vurmasın diye. Güneş vurunca iyice sıcatıyor. Sıcaklaştırıyor. Ondan sonra ya kokuyor bir de şey ya. Aslında bunlara demirden helke almam lazım. Demirden alsam daha iyi. Bakayım bulabilirsem iki tane demirden helke alayım suluk için. Öyle de güzel olur. Bunu da buraya koyacağım abi. En son parça. Şuraya. Şu şekilde koydum mu? Tamam. Sularını koyuyorum. Biri o onu rahatsız etmiyor. O onu rahatsız etmiyor. Sularını içerken hiç olmazsa. Anlatabildim mi? Eskisinden güzel oldu. Şuradakilerini de çıkarttım. Bu bilmiyorum. Bu şeye pek güvenemiyorum ama. Adı neydi? Max'e. Onun işi belli olmaz. Aslında şunu biraz daha iteleyeyim de. Bunun işi belli olmaz abi. Sağ solu. Bu açar oraları hep. Neyse. Hadi ben şunu bitireyim. Şimdi tel bulmam lazım onu yapmak için. Ondan sonra da bitti zaten. Şöyle de bitiverdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi göstereyim size yapmamın sebebini. Şu. Suyu alıyoruz abi. Bu köşede duruyor. Şöyle. Güneş değmiyor. Oradan o onu rahatsız etmiyor. Oradan o onu rahatsız etmiyor. Birazdan şimdi bunların mamalarını da vereceğim. Nalayı çıkarttıydım yine. Gördüğünüz gibi burası da böyle. Şu şekilde. Sonra bunları çıkartacağım. Şunları. İki tane çit o kenara koyun. Bir tane de oraya koydum mu tamam olur abi. Burası açık dursun, fark etmez. Ya da üç tane çit. Bir tane daha önden eğer çöpçüler almazsa o zamana kadar. Yani güzel oldu, açıldı. Güneş vurmaması sebebi güneş vurmasın diye öyle bir şey yaptıydım ben. Bu daha güzel oldu, bilmiyorum. Beyaz da güzel oldu çünkü okul tarafı görmüyor hiç olmazsa, baktığı zaman bu tarafı görmüyor. Güzel oldu. Neyse şu tavukları koyayım abi. Sonra bu köpeklerin mamalarını vereyim. Hemen hemen Bittik yani. Çıkarttığım vidaları da koyayım kenara. Eşyalarımı toplayayım. Şöyle. Tamam. Bir tane daha yumurta aldım. 32 yumurta etti abi. Eşyaları topladım. Şunların mamalarını verdim. Tavukları yerine kapattık. Şimdi şu suyu kapatayım buradan. Ondan sonra şu leğeni boşaltayım. Sonra güneşte kötü oluyor. Bunların yuva yaptığı yere bak ya. Camın kenarına yapmışlar. Bal arıları var ya ufak. Görüyorsunuz mu? Camın kenarına. Abi ben bunları anlamadım gitti ya. Neyse. Kamerayı doldurdum. Arkadaşlar hemen hemen sonuna geldik. Suluğu açtım. Kameranın pilini doldurdum arka bahçenin. Bu kameralar zaten elektrik güneş elektriğini enerjisiyle doluyor pilleri. Bunlar. Öndeki de öyle. Kapıdakine arkadaki hariç. Görüyorsunuz kolları iyi oldu. Kapı kolları, kulpları. Çok güzel oldu abi. Suluk oluğumuzda yaptıydık zaten. Suluğu da deniyorum bakalım. Şöyle bir suluyoruz. Neyse ışıkları akşam oldu mu ışıkları gösteririm. Ondan sonra bitiririz abi. Şöyle göstereyim size. Şey olmadan videoyu bitirmeden önce. Abi şimdi görünmüyor aslında ama. Çünkü bir de sokak lambası tam orada. Ama güzel görünüyor yani uzaktan. Şöyle. Uzaktan baktım mı güzel görünüyor. Ama güzel yanıyor. Sonra karşılar. Karşılar da güzel yanıyor. Bakayım şu bizim evin önündeki lamba duracak mı? Daha doğrusu sönecek mi? Arkadaşlar ayda de yarım ha. Yarım ay var bugün. Bu uçak da altından gidiyor. Aha söndü bak ne güzel oldu, gördünüz mü? Şöyle. Bu da böyle. Bu da böyle abi. Şöyle baktığınız zaman şöyle gösteriyor. Uzaktan böyle gösteriyor. İki tane lamba. Ama güzel yani. Neyse arkadaşlar bugünlük de bu kadar. İnşallah sevmişsinizdir. Akşamleyin de böyle görünüyor zaten. Şu lambayı da göstereyim size. O kadar, bu da o kadar şey yapmıyor ama ışıtmıyor ama geldim mi biraz daha fazla ışıtıyor.
Ama güzel yani. Ondan abi 2-3 tane böyle dizeceğim evin kenarına. Öyle güzel olacak. Akşamleyin güzel görünüyor. Yaptım mı oluyor arkadaşlar. Ha, kameranın lambası da yandı. Böyle. İnşallah seversiniz arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi Tesla'yı burada pilini yüklüyoruz. Ondan sonra da tabii öbür tarafa alacağız. Bakalım buraya da çakıldan getirebilirim. Eğer şey olursa şuraya da çakıl getirebilirim. Şu arabanın girdiği yere çamur olmasın diye. Çok çamur oluyor orası. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşürüz. Herkese günaydın, iyi günler, iyi akşamlar diyelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.